Hadi git artık. Artık birbirinize hayrınız olmaz sizin. Kendini mahvettin. Oğlumu da mahvetme.
Anne, anne.
Hadi.
Buraya geldin demek. Beni mi arıyordun?
Hayır, senin burada olduğunu bile bilmiyordum.
Niye buraya geldin?
Mustafa bırak kolumu.
Madem beni istemiyorsun, benim iğrenç bir mahluk olduğumu düşünüyorsun. Buraya niye geldin? Çünkü hala beni sevdiğin için.
Oturalım mı biraz bahçede?
Tamam.
Ben odaya çıkacağım.
Sonra da toparlanır İstanbul'a döneriz. Burada yapacak bir şey kalmadı artık.
Ne oldu?
Hiç. İnceleme yapıldı. İfadeler aldılar. Sonra da bitti.
Geçmiş olsun. Yok odasında dolaşmaya çıktı. Buralardadır ama. Perişan olmuş bu belli. Gel Meryem ablayla konuşalım.
Gir.
Mustafa bırak beni, bırak gideyim.
Nereye gideceksin ha? Kocana mı? Bu silah onun için. Biliyorsun değil mi? Onu öldüreceğimi biliyorsun.
Sen böyle bir adam değilsin.
Onun için mi korkuyorsun ha? Kocan ölecek diye mi korkuyorsun?
Ben hiç kimseden korkmuyorum. Yaptığın saçmalık, bırak şu silahı.
Beni cezalandırmak için o adamın yanındasın değil mi? Sana sırtımı döndüğüm için. Kendimi yaşaranlara sattığım için değil mi? Söyle. Hadi söyle. Sen o adamı sevmiyorsun. Mecbur olduğun için evlendin. Ha? Hadi söyle, sen beni seviyorsun.
Bitti artık Mustafa.
Ne bitti ya? Ne bitti?
Ben seni sevmiyorum. Ben hiç kimseyi sevmiyorum.
Yalan söyleme.
Bırak!
Bırak beni!
Mustafa bırak beni!
Alo, merhaba. Kerim Ilgaz için bir not bırakmak istiyorum. Gelince beni bu numaradan arasın. Tamam. Bağlayın o zaman.
Alo.
Fatmagül benim yanımda pislik. Olması gereken yerde, benim yanımda.
Ne diyorsun lan sen? Fatmagül nerede?
Benim evimde, benim yanımda.
Pislik herif. Neredesin?
Vereceğim adresi, söyleyeceğim.
Söyle!
Erkeksen kimseyi peşine takmazsın. Sümbül Sokak dokuz numara. Geleceksin buraya. Eğer erkeksen Fatmagül'ü benim yanımdan alacaksın.
Kerim hayır, sakın gelme, öldürecek.
Evet, öldüreceğim. Öldüreceğim. Fatmagül.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.